Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Sliter oynuyoruz. Bu sefer camış gibi gitmeyi düşünüyoruz. Play. Camış gibi değil arkadaşlar. Yemle toplayacağız. Bu sefer arkadaşlar çok agresif böyle pro oynayacağım. Prolar gibi. Mesela seni alırım ki sen. Ha, seni alırım. Sen çok çok mallı gözüküyorsun. Alacağım lan seni. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Osurdu birisi arkadaşlar. Ben osurdum. Bak. Ya. Yes. Ya vurdum. Neyse. Arkadaşlar. Like mi adamın adı? Adamın adı 2. Like olsa dedim ki arkadaşlar bakın. Buradan geldi bana derdim. Şu arkadaşlar şeye bakın. Aha, Lika adamı. Dördüncüye bakın. Lika yazıyor. Lika yazıyor dördüncüde. Ölümden döndüm. Ya nasıl öldürüyorsun lan beni? Göt kadar şey kafamıza vururduk. Oğlum zaman ne kadar hızlı geçiyor lan. Ya nasıl alabiliyorsun lan beni? İkimiz ölmemiz lazım diye. Şu ben bu oyunu silerim bir dahakine. Amal. Peşime takılmayacaktın dostum. Hadi gel ya. Ya şu kırmızıyı ben anasını ağlatmak istiyorum. Sen o bana bir şey yaptın sanki. Sen bana bir şey yapacaksın. Yok, yapamadım. Ben ona yaptım. Anasını ağlattım. Anasını, anasını, dedesini, teyzesini, dedesi, anneannesini, teyzesini, babasını, ama kaç kere ağlattım. Neyse. Gel lan buraya. Bir vurdu bir buraya. Her şeyi yaparım. Ölümden döndük. Gel lan öl lan. Öl, öl, öl. Ma. Öyle. Abi tatilin son gününde video çekiyordum. Şerefsizim ben. Ay, seni yiyeceğim lan. Bu arada gerçekten yılan yılanı yemiyor. Arkadaşlar Lalma filmin ne güzeldi. Şu an haritada ben kaçıncıyım ki? Babik. Benim adım Babik, benim adım Babik. Babik nerede Babik? Ya birinci kim lan? Sen misin birinci? Artık değilsin. <laughs> Benim adım burada Babik görünmesi lazım. Benim adım ben yokum. Yoksa ben birinci de sıfırıncı mıyım? Sıfırıncı olunca daha iyi oluyor. Çünkü birinciden daha iyi. Yani bütün haritayı alabilirim demek istiyorlardı bana. Böyle beni sinirlendirmeyin işte. Aldık bütün haritayı. Almadık. Evet. Şöyle şöyle birazcık keseleyelim. Keselip aldık. Bunu alamam. Ölümden döndük. Belki çıkarım diyor ki belki çıkarız, belki çıkamayız. Ama kesin bir tanesi ölecek, onun yemeğini yiyecek. Ben de yemeyeceğim. Arkadaşlar ya. 3 dakika olmuş. Ya sen öleceksin. Son yemeğini yiyorsun şu anda. Son yemeğin. Senin son yemeğin bilmiyorsun daha. Son yemeğini yedi ve öl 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 öl. Son yemeğini yiyip öldü. Şey gibi. Bizim mahallede şey olmuştu arkadaşlar. Bir kere vardı. Ona salam vermişlerdi. Yemeğini yemedi böyle arabanın altında. Annem de çıkartmaya çalıştı ama çıkartamadı. Öldü. <laughs> Ananı. Evet arkadaşlar, ben oyunu siliyorum. Sileceğim oyunu lan artık. Oğlum niye öldüm ben? İsmim var benim. Benim ismim Babik'ti. İsmimi çıkarmışlar oyundan. Bak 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 kardeşim. Adı ne saniye? Benim adım Babik. Adım Babik. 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 Babik oyuna başlıyor. Babik oyuna başladı. Babik oynuyordu. Birazcık mama istiyordu Babik. Babik hiç kimseyi yenemezdi. Babik herkesi yenerdi. Ama birazcık kafasızdı, beyinsizdi. Çünkü çok sağlıksız beslen. Ne diyorum lan ben? Lan yürüdükçe bizim koyun düşüyor mu ya? Yok, düşmüyormuş. Sen ananı ağlatacağım lan senin. Gel buraya. Lan ağlattım. He, ağlattım. Şu anda anasını ağlattın ya. Arkasından benim yemeklerimi alamazsın. Ananı. Rahatım, rahatım. Çok rahatım. Şimdi size alayım mı? Ben seni alacağım. Gel lan buraya. Duku duku du duku du. Alacağım lan sen. Birinciysen seni. Benim adım Babik değil mi? Babik nerede Babik? Babik yok. Kaçıncıyım lan ben? Ama ben seni alırım.
Aldım mı? Aldım, aldım. Evet. Bak çok hızlı koşma ana. Oy. Ben yokum. Abi benim adım Babik. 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 Benim adım Eren Baba. Babik. Babik seni alabilir içine. Babik çünkü çok güçlü. Babik hepinizi içinize alıyor. Ve sizi öldürüyor. Biliyor. Babuk, Babuk, Babik sizi yiyecek. Babik sizi yiyecek. Yap. Bak. Yeter lan. Oo, küçük bir yerde kaldım ha. Hadi hadi öl. Öl. Ay ölümden tuttum. Oo. Çok korktum. Hadi hadi ağzını. Babik. Oğlum ben niye yokum? Bak çok hızlısın. Benim anamı <sighs> ölseydim silerdim. Anneni. Dedeni seviyorsanız bu videoyu seyretmeyin. Çünkü kanla denize öldü. Son yemeğini yiyorlar. Son yemeklerini yiyorlar ve ölüyorlar. Öyle bir şey duydunuz mu? Son yemeğini yiyip ölen kişi bizim kedimiz. Şaka yaptım. Sokakta bir kedi vardı. Kedi çok acıkmıştı. Yemek arıyordu ve o kedi de buldu. Çünkü sen öleceksin. Öleceksin. Ölün. Ölün. Doyduk. Şimdi bütün haritayı almak istiyorum. Almak istiyorum bütün haritayı. Dünyayı. Dünyayı aldım değil mi? Evet. Bütün dünyayı aldım şu anda. Bütün dünya benim elimde. Hepiniz öleceksiniz lan. Hepiniz öleceksiniz. Şöyle gideyim. Ya çok iyi gidiyoruz.
Bye bye. Demeyeceğim. Ağlama bebeğim ağlama. Üç gün kuzum boy. Ağlama bebeğim ağlama. Üç gün kuzum. An öyle bir tanesi. Onu yemeyin zaten. Son günümüz. Arkadaşlar 9 dakikamız var. 15 dakika olsa bu videoyu atamam. Telefon numarası. Arkadaşlar Egemen Kaan'a girin. Her bir videosuna bakın. Hepsi 10 dakika. Bilmiyorum. Belki öyledir belki. Hadi lan. Haydi. Ölün. Bak öl. Öyle bir tanesi. Diğer kişi de öldü. Son yemeğini yiyorsun kardeşim. Son yemeğini yiyorsun. Ve hayatını kaybediyorsun. Şunu al, şu yemeği al. Heh. Şimdi bütün haritayı almamı istiyorum. Bütün haritayı, bütün dünyayı alacağım. Bütün dünyayı alacağım. Saracağım, saracağım. Bütün dünyayı sarmak istiyor canım. Ya da seni de alayım. <laughs> Odan çıkamazsın. Ha çıkıyorlar. Çıkmayın. Çıkmayın. Çık. Bunu mu al? Çık sen, ben sizi sevmedim. Bütün dünyayı alacağım lan. Bütün dünyayı alacağım. Bütün dünyayı şu anda aldım mı? Al götümü de gördüm. Tamam. Ama çok uzaktan göremiyoruz. Ben şu anda iki karelik bir şeyim. Görsek de. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Azıcık daraltalım ki ölsünler. Yavaşlayalım. Birazcık koşalım hızlıca. Birazcık hızlı daralsın. Alanınız daralıyor beyler. Son yemeğini yiyorsunuz. Hala yemek alıyorsunuz ya. 11 dakikamız var. Galiba kendimi öldüreceğim. Son 4 dakikamız kaldı. Hızlı yapalım o zaman. Hızlı yapalım. Şöyle. Ölen. Hepiniz ölün. Hepiniz öleceksiniz. Ama bir tanesi öldü. Text öldü. Sanki şey gibi. Onları besliyordum, öldürüyordum. Bir sürü kişi öldü. Bir tane daha öldü.
Sen de öl ya. Sen de iğrenç. Kocaman olmuş lan. Ben eskiden bunlardan çok korkuyordum ya. Küçücüktüm ya. Bak şimdi 5. Bak kaç kişi. Şuna bak. Şimdi ben arkadaşlar son 2 dakikam kaldı. 3 dakikam. Öl lan. Hadi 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 öl. Şimdi ne kadar kare olmuş şurada test edeceğim. 2 kare. Beni yiyebilirsin dostum. Buradaki dünyadaki bütün herkesi alacağım. Sen çok... Ölürsem de öleceğim. Öleceksem de öleceğim. Ne yapayım? Videomuzu beğendiyseniz abone olduysanız.